Tabii İçişleri Komisyonu Başkanımız Celalettin Güvenç e, Beyefendinin bugün çok mutlu günü. Biz de mutluluğa e, ortak olmak için bir nebze e, burada katkımız e, olsun diye e, Kervan Lezzet Grubu olarak burada güzel bir stand açtık. E, tabii Türkiye'nin her bölgesinden gelen misafirlerimiz var burada. O misafirlerimize burada e, Kahramanmaraş'ın değerli dondurmasını ikram ediyoruz. E, tabii e, bugün bu düğünümüzde çok değerli, kıymetli misafirimiz var bugün. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız e, Mustafa Şentop Beyefendi de düğünümüze katılıyor. E, Türkiye'nin çok bölgesinden gelen milletvekillerimiz var. E, çok e, değerli misafirlerimiz var. Burada e, biz de Kervan Lezzet Grubu olarak bu mutlu gününde başkanımızın bu mutluluğa bir ortak olmak için buradayız. Ee, İnşallah e, birazdan e, nikah kıyıldıktan sonra e, meclis başkanımıza, kıymetli misafirlere e, şehrimizin e, dondurmasını e, kestireceğiz. Ben e, Celalettin Güvenç Başkanıma, e, e, ailesine, e, çiftlerimize e, ömür boyu mutluluklar diliyorum.